Yasanın hükümete bağlı sendikacılar yaratmak için düzenlendiğini söyledi. Türk İş'e bağlı sendikaların oluşturduğu Sendikal Güç Birliği'nin genel başkanları İzmir'e çıkarma yaptı. Önce basın karşısına çıkan genel başkanlar çalışma hayatına ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
İşçi meselelerini tartışmak.
Toplu iş ilişkilerinin Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmesini değerlendiren Sendikal Güç Birliği dönem sözcüsü Mustafa Türkel, Çalışma Bakanlığı sendikalar üzerindeki etkisini dünkünden daha fazla artıracak dedi.
Sendikalar yasası bizim kabul edebileceğimiz ve evet bizim beklediğimiz yasa değil. Hükümete bağımlı sendikacılar yaratmak için düzenlenmiş bir yasadır. Çalışma Bakanlığı sendikaların üzerindeki etkinliğini dünkünden daha fazla artırır bir operasyon yapıyor burada.
Türkel, kıdem tazminatının genel grev nedeni olduğunu söyledi.
Kıdem tazminatı hangi koşulda parlamento gündemine alınırsa alınsın biz bunu genel grev nedeni olarak kabul ederiz.
Belediye İş Genel Başkanı Nihat Yurdakul ise A K P'nin yeni anayasa çalışmalarına ilişkin ben A K P ile cennete gitmem dedi.
Ben A K P ile cennete gitmem.
Açıklamaların ardından yetmiş sekiz gündür direnişlerini sürdüren Billur Tuz işçileri ziyaret edildi. İşçiler sendika başkanlarını karanfillerle karşıladı.
Sendika ağaları demek istedim.
Hava İş Genel Başkanı Atilla Yalçın, Billur Tuz işverenine seslendi.
Burada çalışan işçiler sayıları az olabilir ama yürekleri mangal gibi. Onları diz çöktüreceğinizi düşünüyorsanız bunu başaramayacaksınız.
Hadi ya.
Yalnız başlarına başaramadıysanız artık sendikal güçbirliği arkalarında bundan sonra hiç başaramayacaksınız.
Başkanların sonraki adresi ise iki yüz yirmi sekiz gündür gece gündüz direnen Savranoğlu işçileri oldu.
Savranoğlu işçileri ise direnişlerinin iki yüz yirmi sekizinci gününde onlar gece gündüz demeden Menemen'de bulunan fabrikanın önünde direnişi sürdürüyor.